Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. 21 Nisan Pazartesi. Herkese güzel bir hafta dileyerek hemen elimizde neler var bakalım. Çekilin yoldan geliyor başkan. CHP Yozgat'tan çok moralli döndü. AKP'nin, MHP'nin kalesi. Yaklaşık %70-75 arasında bir oy potansiyeli vardı Cumhur İttifakı'nın. Orada büyük bir eylem yaptılar. Daha önce traktörleriyle eylem yapan çiftçilere ceza yazılmıştı. ÖzgürÖzel dedi ki biz geliyoruz. 10 traktör oldu 1000 traktör. Muhafazakar seçmene konuşmuştu. Dediler ki CHP gelirse sizi korkutuyorlar işte. Bazı kazanımlarınızı kaybedersiniz mealinden şeyler söyledi. Korkmayın, hiçbir şey olmaz. Zamanında sınıflara alınmadığı için başörtülü arkadaşlar için eylem yapan ÖzgürÖzel olarak söylüyorum dedi. İşte adil bölüşmeden bahsetti. Adaleti getireceğiz dedi. Yozgat'ta morali döndü ama Yozgat mitingine şüphesiz damgasını vuran bu çiftçi oldu, Abdullah Ceylan. Onun söylediği işte turpunan şalgımınan devlet idare edilmez. Hak ile, hukuk ile, adalet ile devlet idare edilir sözleri gerçekten damgasını vurdu. Hani şu var diye ananı da al git. Çiftçiler yıllar sonra Erdoğan'dan intikamlarını almış oldular. Siyasi tarihe geçecek bir slogan. ÖzgürÖzel de çok beğenmiş. Bugün Saygı Öztürk'e verdiği röportajda diyor ki muhteşem, bayıldım. Dünyanın en iyi siyaset iletişimcilerini getirseniz bir ay çalışsalar bu kadar organik bir slogan bulamazlar. Çok başarılı bulmuş. Büyük ihtimalle CHP bu sloganı uzun yıl dönem kullanır. Değişik posterleri var. Turpundan, şalgımdan yönetilmez. Bu arada Abdullah Ceylan'a da bir sürü iftiralar başlamış. İşte traktörün var senin, işte paran var, o kadar da zor durumda değilsin. Diyor ki 2013 yılından kalma bir traktörüm var. Bir de bunlarda şimdi şöyle bir durum var. Kim şikayet etse ona lan sus, karnını zaten biz doyuruyoruz. Öğrenciler bir şeyden şikayet ederler. Harçları kaldırdı, kes, eskiden para ediyordunuz. Hiç kimse şikayet etmeye hakkı yok. İşte çiftçileri de öyle. İşte mazotunuzu biz veriyoruz, traktörünüzü biz verdik. Hiç kimse hiçbir şeyden şikayet etmeyecek. Sanki babalarının cebinden veriyorlar. Peki o yandaş iş adamlarının milyarlarca liralık vergilerini iptal ederken, silerken diyor musunuz ki ya kardeşim sizin bir sürü paranız var. Niye sizin verginizi siliyoruz? Hiç demezler. Ama böyle toplumun farklı kesimlerinden emekli, işçi böyle şikayet ettiği zaman karnınızı biz doyuruyoruz, kes sesini gibi bir sürü propaganda yaparlar. Ama evet, çiftçiler intikamlarını aldılar. ÖzgürÖzel Yozgat'ta KHK'ları meselesine de girdi. Daha önce birkaç kez yine grup toplantılarında konuşmuştu. Yetmez ama evet diyebileceğimiz bir pozisyonda mahkemeyi referans gösteriyor. Mahkeme kararı olmadan işlerinden atılanlar ve mahkemeleri kazanıp da geri dönmeyen KHK'lara selam olsun dedi. Şimdi senin belediye başkanlığın hapse atılınca mahkemeler, yargının siyasetin emrinde, işte giyotin, miyotin, akın gürlek, ama böyle masum KHK'lara gelince mahkeme referans kaynağı.
Bu doğru bir yaklaşım değil. Özgür Özel'in Kılıçdaroğlu'nun gerisine düşmemesi lazım. Geçtiğimiz seçimlerde Kılıçdaroğlu'nun bir vaadi vardı biliyorsunuz. Haksız yere işlerinde olan bütün KHK'lara seslenmişti. O zaman da ÖzgürÖzel tepki göstermişti ama bu pozisyonu doğru bir pozisyon değil ama neticede ağzına KHK'lar alması, bunu meydanlarda dile getiriyor olması seçim dönemine doğru daha farklı bir söyleme bürünebilir. O yüzden yetmez ama evet diyerek bunu da iletmiş olalım. Tabii şimdi CHP ezberleri bozdukça, sahaya indikçe ne kadar fark ediyor? İşte o çiftçinin sloganı olsun, o traktörlerle görüntü olsun. Bir de CHP Filistin eylemleri yapıyor. Bu iyice onları delirtiyor. Kısa bir görüntü var, bir izleyelim.
Dikkat dikkat! Polis konuşuyor. Tünel meydanda toplanan gruba sesleniyorum. Atmış olduğunuz sloganlar kanunsuzdur. Kanunsuz sloganlarınızı derhal sonlandırın.
Tam bağımsız Türkiye, Özgür Filistin, bunlar kanunsuz slogan sayıldı. CHP eylem yaptığı zaman Taksim Tünel'de bu müdahaleyle karşılaşıyor ama Erdoğan'ın oğullarına yakın vakıflar eylem yaptığı zaman hiçbir şey olmuyor. O yüzden sinirlerim <laughs> bozuluyor. CHP'nin bu eylemine polis müdahale etti. Halbuki söyledikleri dağıttıkları da Filistin'le alakalıydı. Kendileri yaptığı zaman hiç polisler hatta eskortluk yapıyor ama CHP yaptığı zaman böyle engellemelerle karşılaşıyor. Evet, CHP'nin böyle ezber bozmaya devam etmesi lazım. Erdoğan Özgür Özel'e yüklendi. Dedi ki meyhane ağzıyla siyaset yapılmaz. Özgür Özel'in üslubundan çok rahatsızmış. Yani Türk siyasi tarihine belki edilmiş en fazla küfürlere etmiş, en fazla ağız bozuk, toplumun her kesimine hakaret etmiş adam Özgür Özel'e meyhane ağzıyla siyaset yapma diyor. Bir hastane açılışına katıldı. Kadın doğumuyla ilgili resmi gazetede yayınlandı. Ameliyathanesi olmayan özel hastaneler randevulu sezaryen doğum yapmayacak. Bu tartışmada büyüyor. Kadınlar da rahatsız, aile hekimle hasta arasındaki şeye devletin karışmamasını istiyorlar. Ama Erdoğan da bu konuda işte olumlu şeylere dahi karşı çıkıyorlar diyor. Biraz öyle, sizden geldiğince bile artık olumlu şeyler insanlar duymak bile istemiyorlar. O kadar nefret objesi oldunuz. Her şeye karışıyorsunuz çünkü. Bu arada bir açıklama yapmış. İşte gençler evlenmiyor, gençler işte evler bile 1+1 yapıyor inşaatçılar. Gençler evlenmiyor çünkü nasıl geçineceklerine dair çok ciddi endişe içerisindeler. O yüzden evlenemiyorlar. Çocuk sayısı da artmıyor. Türkiye'de ilk defa çocuk nüfus sayısı Cumhuriyet tarihinin en düşük seviyelerine ulaşmış. Aile Bakanı açıklama yapıyor. İşte yakında askere gönderecek genç bulamayacağız. <laughs> Yani bunların vatandaşı hatırladıkları tek şey de böyle vergi asker. Başka bir şey de yok. Bu arada bugün TürkSat uydu açılışı yapılacak. Kendi medyaları artık iyice kafayı yedi. O kadar kifayetsiz insanlar çalışıyorlar ki bakın ifadeye bakın.
Başkan Erdoğan'ın teşrifiyle hizmete alınacak. <laughs> Bu bir gazete haberi. Neyse, esas büyük haberimize geçelim. Turp'a geçelim. Turp Kıbrıs'ta biliyorsunuz. Geçen haftadan beri özellikle Özgür Özel'in de grup toplantısında gündeme getirmesinden sonra çok daha fazla konuşulan ama daha önce gerek Cevheri Güven'in gerek Sait Sefa'nın aktarmasıyla bizim bildiğimiz Falyalı'nın elindeki kasetler. Şimdi MİT'in peşine düştüğü 5 kayıp video, işte 45 tane varmış, 40'ını bu Yasin Ekrem Serim var sağdaki, büyükelçi olarak atanmıştı. 40'ını almış da işte 5 tanesi kalmış. Ya şimdi günümüzde kasetin kopyası olur, öyle alamazsın yani, bu bir film negatifi gibi değil, böyle soğuk <laughs> savaş döneminde değiliz. Bu kasetin bir sürü kopyaları vardır yani böyle kasetler aldı falan pek inandırıcı değildi. O yüzden çok eksik noktalar vardı. Bununla ilgili olarak Ayşem'den Akın, Serdar Akın'a verdiği röportajda aslında meselenin Erdoğan'ın bu rüşvet çarkında niye benim payımı vermiyorsunuz kavgası olduğunu söyledi. Bu arada kasetleri yine konuşacağız. Bu arada Ayşem'den Akın Hollanda'ya gidip Falyalı adamıyla görüşmüştü biliyorsunuz. Kendisiyle alakalı benim can güvenliğimden endişe ediyorsunuz, korkmayın, beni de korkutmayın diyor. Onlar yaparken korkmadı, çalarken utanmadı. Siyaseti dizayn ederken irademizi bizden çalarken çekinmedi, ben niye çekineyim diyerek de bir açıklama yapmış. Bu arada yazı dizisi de devam ediyor. Bugünkü kısım, bugün Kıbrıs gazetesinde bahis skandalıyla alakalı Falyalı ailesinin işte verdiği rüşvetler, Ömer Çelik, AKP sözcüsü, onun akrabalarıyla alakalı yazısı devam ediyor. Şimdi Dışişleri açıklama yaptı. Hakan Fidan'ın nihayet açıklama yaptılar. İşte bakanlığımız ve bakanlığımızla alakalı iddiaların asılsız olduğu, itibar edilmemesiyle alakalı günler sonra gelen bir açıklama. Şimdi bir Dışişleri, madem hani Kıbrıs'ta bu kadar hassassınız, bu Türkiye Cumhuriyeti'nin, Orta Asya Cumhuriyeti'nin tanımasıyla alakalı Rum kesimini keşke açıklama yapsanız. Şimdi mesele şu, siz oraya bir büyükelçi atamışsınız. Erdoğan'ın adamı, o Maksut Serim, örtülü ödeneğin başındaki adamın oğlu. Babasının oğlu olmadığı dışında hiçbir özelliği yok. Falyalı'yla geçmişte iş yaptığı için atanmış ve bu adam 7 ay sonra geri çekiliyor Ankara'ya. Hele bir de Ankara'dayken görevden alıyorlar. Bir daha Kıbrıs'a, adaya dönüp veda bile etmiyor. Yani nereden baksanız diplomatik olarak da büyük bir nezaketsizlik. Peki bu adamı siz 7 ay sonra neden görevden aldınız? Bununla alakalı bir açıklamanız var mı? Çok nadir, yani hiç yaşanmayan bir şey bu. Bir büyükelçi atayacaksın. 7 ay sonra geriye çağıracaksın. Mutlaka bir sebep var. Bu sebep ne? Bununla alakalı hiç açıklama yapmıyorsunuz. Bu kasetler vesaire alakalı olarak Binali Yıldırım'ın oğlu, Hakan Fidan, İbrahim Kalın bir sürü söylentiler var. Bununla alakalı hiçbir şey yok. İşte Fahrettin de açıklama yapmış. İddialar asılsız, iddialar asılsız. Peki iddialar asılsızsa babası Maksut Serim, Erdoğan'ın en çok güvendiği adam.
Bütün kirli para işlerini yapmış kasası. Bu adamı neden görevden aldı? Değil mi? Bir sebebi olması lazım. Neticede böyle kilit adamlar o kadar öyle kolay kolay harcanmaz ya da görevden alınmazlar. Bununla alakalı hiçbir açıklama yok. Yalan, itibar asılsız, işte fazla ciddiye almayın. Ama bu turp büyüdükçe devam ediyor. İşin içinden de çıkamıyorlar. Bir de şöyle bir şey var. Bu Falyalı'nın adamı şeyde görüşmüştü biliyorsunuz. Neydi adı bunun? Hep unutuyorum. Cemil Önal. Hollanda'da biliyorsunuz cezaevindeydi. Hatta Cevheri Güven onun cezaevinde yapmış olduğu telefon görüşmelerini aktarmıştı. Serbest kaldı. Söylediklerinin karşılığında CIA'ya gelmiş, görüşmüş, ifadelerini almış. Amerika'ya götürmek istemiş. Hollanda yok bizde kalsın demiş. Yani tam Türkiye'yi kucağa oturtmuşlar. Hani hep diyoruz ya bu tür yönetimler hep bir milli güvenlik sorunudur. Aynen onu yaşıyoruz. Bütün devletin, bütün mahrem bilgileri şu an istihbarat servislerinin elinde. Çok büyük ihtimalle kasetler de olur. Dediğim gibi dijital çağda yaşıyoruz. Yani kasetlerin kopyaları var, server var, bir sürü teknoloji var. Yani devleti kucağa oturtmuşlar. Sonra bazen hani diyoruz ya bu Erdoğan niye bu kadar zikzaklar yapıyor, bu Erdoğan niye böyle şeyler yapıyor? İşte sebebi bu. Kucağa oturtmuşlar, toplatıp toplatıyorlar. Devam edelim. Kıbrıs deyince Ergenekon geliyor akla. Dün Ergenekon'un simalarından Veli Küçük ve Cihat Yaycı Patrikhane, hangi patrikhane bu? Yerli ve Milli Patrikhane. Türk Rum Ortodoks Patrikhanesi var bizim <laughs> devletin kurduğu. Bu dışarıdan gelenler olmasa böyle sıraları bile doldurulamayacak bir kitle. Paskalya Tortu ayinine katılmışlar. Bu fotoğrafı da vermişler. Eren Üner 23 yaşında İstanbul Tarih'te okuyan öğrenci. Bu Saraçhane eylemlerinden sonra bir süre gözaltına alınmış. Daha sonra cezaevinde de kalmış. Yaşadığı işkenceleri anlatıyor ve hiç kimse de haber yapmıyor. Twitter'da, X'te paylaşmış. Neler neler, polisin yaptığı hakaretlerden tutun böyle cinsel saldırılara kadar 5 kurumdan darp edildiğine dair raporlar var ve ayrıca polislerin söyledikleri var. Kendi sayfasına bakabilirsiniz. İnanılmaz işkenceler ki diğer öğrenciler de darp edildiklerini, hakarete uğradıklarını dile getirmişlerdi ama bu kadar açık şekilde anlatan yoktu. Bunu da eğer X adresinde ayrıntıları okuyabilirsiniz. Ben ekran görüntüsünü aldım. Neler neler var. Yani o Adalet Bakanı diyor ya işte en bağımsız, en böyle adil vesaire, o İçişleri Bakanı var. Hani dronlarla şov yapmayı seviyor. Kendi hakim savcıların, polislerin neler yaptıklarını, bu iddiaları bir okusunlar. Sırrı Süreyya'nın kardeşi konuştu. Kalbinin sağ kısmında da kasılma oldu ve bunun iyi bir gelişme olarak yorumlandığını söyledi. Durumun stabil olduğunu, doktorların iyi bir şey olduğunu, hem organların dinlenmesi hem de şu an için iyiye gittiğine dair bir açıklaması oldu. Dileriz daha güzel haberler de alırız. Bu arada DEM açıklama yaptı. Sırrı Süreyya Önder'in yerine başka birisinin heyete dahil edildiği iddialarını yalanladı. Öyle bir şey yok. Tek şu an düşüncemiz Sırrı Süreyya Önder'in sağlığı olduğunu söyledi.
Görüntüler Kocaeli'nden. Şampiyon 16 yıl sonra Süper Lig'e döndü Kocaeli Spor. Maçını kaybetmesine rağmen şampiyon oldu. Rakiplerini kaybetmesiyle 16 yıl sonra Süper Lig'e döndü. Dün Fenerbahçe son dakika galibiyeti kaçırdı. Yani Galatasaray'ın da yakında böyle görüntülerini görebiliriz diyerek bugünü tamamlayalım. Bakalım yarın sabah neler konuşacağız. Hoşçakalın.